Sevgili Finans ve Borsa kanalı takipçileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yatırım fonlarının nasıl değer kazandığını, yatırım fonlarının değerinin nasıl ve neye göre arttığını konuşacağız. Bu çok önemli konulardan bir tanesi çünkü çok fazla bunlarla ilgili soru da geliyordu. Hocam fonları satın alacağız ama nasıl para kazanacağız, getiri nasıl elde edeceğiz, yani günün sonunda para kazanma olayımızı nasıl sağlayacağız? Bunları sizlerle birlikte konuşmaya çalışacağız. Öncelikle şunu söyleyebilirim ki fonlar tarafında fonlar içerisinde birçok farklı yatırım enstrümanını bulunduran bir topluluk, bir grup gibi düşünebilirsiniz bunları. Ve bu gruplar binlerce, milyonlarca parçaya bölünerek satılıyor ki çok ucuz fiyatlara da satın alınabilsin. Yani buradan şuna bağlamak istiyorum. Siz eğer temettü hisselerinden oluşan bir fon satın aldıysanız temettü ödemeleri gerçekleştirildiği zaman fon sizin hesabınıza bu temettü miktarını yatırmaz. Bu temettü miktarını yine fonun içerisine yatırır ve fon bu temettüler oranında büyümüş olur. Yani örnek verelim ki bir fon var, içerisinde A hissesi var. A hissesi 100 liralık bir hissedir ve hisse başına da 20 lira temettü dağıtıyor. Fonu da hiç parçaya bölmemişler, tek parça, yani ne yapar? 100 lira yapar. Biz burada temettü 20 lira yatırıldığı zaman fonun değeri 120 liraya çıkıyor ve siz buradan %20 getiri elde etmiş oluyorsunuz aslında. Yani burada olayların en başındaki nokta şudur. Fonun içerisinden sizlere ödemeler çıkmaz belli süreler içerisinde. Veya siz tahvil, bono, eurobondlarla ilgili fonlar aldığınızda eurobondların yapıldığı ödemeler, tahvillerin ödemeleri sizin hesabınıza yatmaz. Fonun içerisine katılır, fon değerlenir. Siz de fon değerlendiği için para kazanmış olursunuz. Fonu sattığınız zaman gelir elde edersiniz. Fonu satmadığınız sürece fon size herhangi bir ekstra ücret yatırmaz hesaplarınıza, bunu söyleyebilirim. Daha deminki temettü örneğinde anlatmak istediğim şey de buydu. Yoksa tabii ki temettü dağıtıldığında hisse fiyatından çıktığı için aslında reel bir getiri gözükmemiş oluyor. Demek istediğim şey tam olarak buydu. Fon size ekstra bir para yatırmaz, fon size kupon ödemeleri yapmaz. Fonun getirdiği para yine fonun içerisine katılır fakat fonun değeri artmış olur. Bu sayede para kazanılır. Şimdi gelelim maddelerimize. Burada ne görüyoruz? Garanti portföy hisse senedi yoğun fon görüyoruz. Burada aşağıda son bir yıllık getirileri kıyaslayacağız. Son bir yıllık getirilere baktığımızda mevduat faizinin sadece %18 verdiğini, BIST 100'ün %33 verdiğini, TÜFE'nin yani enflasyonun %36 olduğunu, BIST 30 endeksinin %37 verdiğini, hisse senedi şemsiye fonlarının %44 verdiğini ve garanti portföy hisse senedi yoğun fonunun da %52 verdiğini görebiliyoruz. Yani biz eğer ki BIST 30, BIST 100'e yatırım yapsaydık enflasyona yenilmiş olacaktık. Biz eğer ki BIST 30'a yatırım yapsaydık enflasyonu %1 geçmiş olacaktık. Bu tip hisse senedi fonlarına yatırım yapsaydık borsada biz kendimiz hisse seçeceğimizi bu tip fonlara yatırım yapsaydık %44, %50, %50, 55 civarında bir getiri elde etmiş olacaktık. Şimdi bunları da size gösterdikten sonra gelelim yatırım fonları nasıl değer kazanır bu konuya.
1. Fon yöneticisi sürekli işlemler yapar. Bizler uyurken, çalışırken, başka işlerle ilgilenirken fonu yöneten sürekli alım satım yapar ve fonu yönetmeye devam eder. Fiyatı artan ya da hedef fiyatına ulaşan malları, bunlar altın, gümüş olabilir, hisse senetleri olabilir, herhangi başka şey olabilir. Ulaşanını, hedef fiyatı ulaşanını satar, ucuz, cazip veya potansiyeli yüksek olanlarını tekrar alır. Bu da birinci madde olan fonun içindeki enstrümandan kazanmaya girmiş olacaktır. Yani ilk maddesi fonun içerisindeki enstrümanların değer kazanmasıyla fondan gelir elde etmektir. İkincisi de daha demin de söylediğimiz gibi temettü hisselerinden oluşan bir portföye, bir fona sahipseniz burada temettü ödemeleri gelir. Bu da fonlara eklenir ve bu sayede de yine fonların değerlendiğini görürüz. Ama özetle şunu söyleyebiliriz ki fonlar fonun içerisindeki enstrümanların değer kazanmasıyla değer kazanırlar. Bizler de bu fonları satış yaptığımız zaman kazanırız. Mesela burada baktığımızda garanti portföy hisse senedi fonunu görüyoruz. Sadece örnek olarak burada göstermek istediğimi lütfen unutmayın. Bakın ne görüyorum? Son fiyatını 3 lira 90 kuruş. Ben 3 lira 90 kuruşken alırım. İçerisindeki temettü hisseleri temettü dağıtır. Ardından diğer hisseler gelişir. Endeks yukarı yönlü gider. Bu fona sahip, bu fonun içerisinde olan hisselerin değeri artar. Son fiyat gelir 5 lira olur. O zaman ben 4 liradan aldığımı 5 liradan satarsam %25 kar elde etmiş olurum. Bunun içerisindeki hisseler değer kazandığı için fonun değeri artmış olacaktır. Hemen şöyle bir araştırmayı sizlere açıkladıktan sonra videoyu bitirmeye çalışacağım. Fon eğitim serilerimizin devamı için de sizlerden ricam eğitim serilerimize beğeni ve yorum atarak destek olmanızdır. Bu arada kanala abone değilseniz abone olarak da destek olabilirsiniz. Şöyle bir araştırma var. Son 5 yılı, 4 yılı, 3 yılı, 2 yılı ve 1 yılı seneleri ayrı ayrı olarak ele alındığında hisse fonlarının BIST 100 endeksinden ve BIST 30 endeksinden fazla getiri getirdiğini görüyoruz. Ne demek istiyorum? Tekrar söyleyelim. Son 5 yıla göre, mesela son 1 yıl diyorum ya, son 1 yıla göre, son 3 yıla göre, son 5 yıla göre bunlar araştırıldığında hisse senedi şemsiye fonlarının BIST 30 ve BIST 100'den daha yüksek getiriler getirdiğini görebiliyoruz. Hemen 3 yıllığa geldim. Son 3 yıllığa bakıldığında hisse senedi şemsiye fonlarının %207 getirdiğini, şuraya baktığımız zaman ve dolardan ve eurodan da fazla getirmişler bu arada ama BIST 100'e baktığımız zaman %124 getirdiğini, BIST 30'un ise %100 getirdiğini görebiliyoruz. Şimdi tekrar ifade ediyorum. Son 3 yılda BIST 30 %100 getiriyor. BIST 100 %124 getirirken hisse senedi şemsiye fonları, bu garanti gibi fonların tamamına baktığımızda %200 getirdiğini, yani BIST 100'ün endeksine yatırım yapmaktansa buradaki fonlara yatırım yaparak %75'lik bir fark elde edebileceğimizi görüyoruz. Ayrıca burada bir fonu alıyoruz. Yani hisse senedi örneğin garanti portföyünkünü aldık. %200 getiriyor. Hiçbir daha uğraşmıyoruz. Elimizi bile sürmeden %200 kazanıyoruz. Fakat burada BIST 100 veya BIST 30'dan endeks veya endeksin içindeki hisselerden satın aldığımızda iyi bir kabiliyetimiz olmadığında hem sürekli uğraşmış olacağız hem de daha az getiri elde etmiş olacağız. Peki son 5 yıla bakalım. En azından düzenli mi bu şekilde bunu görelim. Son 5 yıla baktığımızda hisse senedi şemsiye fonunun %300 yani %289 getirdiğini, Burada BIST 100'ün %153 getirdiğini ve BIST 30'un da %131 getirdiğini görebiliyoruz. Yani bu bağlamda baktığımızda da hisse fonlarının BIST 30 ve BIST 100 endekslerinden fazla getiri getirdiğini görebiliyoruz. Fonlar eğitim serimizin yatırım fonları nasıl değer kazanır başlıklı videosunun eğitiminin sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videolara beğeni atmayı lütfen unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.